Ehl-i küfür milletun vahide, tek millettir. Karşılarında Müslüman olduğu anda birleşirler, tek vücut olurlar Müslümanlara karşı. Şimdi bu Batı medeniyetinin ve ehli küfrün Hazreti Muhammed'i ve Muhammedi duruşu olan Müslümanları asla istemezler. Kabul etmezler. Onun için iftira atarlar, karalamaya çalışırlar, karalıyorlar ve karalayacaklardır. Kıyamete kadar bu mücadele devam edecektir değerli kardeşlerim. Hazırlıklı olalım diye bu tespitleri yapıyorum. Evlatlarımızı ve nesillerimizi yetiştirirken bu şuurla yetiştirelim diye bunları anlatıyorum. Geleneksel Müslümanlık anlayışımızı artık bir tarafa bırakmak mecburiyetindeyiz. Annem babam Müslüman olduğu için ben Müslümanım. Müslüman bir ülkede, coğrafyada dünyaya geldiğim için Müslümanım anlayışının bir kademe üzerine çıkmamız lazım. Şuurlu, bilinçli, tavırlarında, davranışlarında, eylemlerinde, söylemlerinde bilinç olan, iradeli davranış sergileyen Müslüman olmalıyız. Geleneksel Müslümanlıkta anlayış nedir? İslamiyet camide yapılan işlerden ibarettir. Namazdır, oruçtur. Halbuki İslamiyet bir yaşam tarzıdır. Yaşam tarzı. 24 saatimiz İslam'a uygun olmalı. Alışverişimiz, konuşmamız, bakışımız, yürüyüşümüz, ticaretimiz, komşuluğumuz, sokak canlılarına merhametimiz, çevre ve doğanın emanet olduğunu bilerek işçi hakları, işveren hakları, anne baba hakları, hayvan hakları, İslamiyet bir yaşam tarzıdır. Bir bütün olarak İslamiyet'i yaşarsak, İslamiyet bize izzet ve şeref katacaktır. Bakın biz 3-800 yıl 3 kıtaya hakim olmuş bir milletiz. 800 yıl ne ile? Kur'an ile, Kur'ani değerlerle hakim olmuşuz. Ne zaman ki Kur'ani değerleri yaşam tarzımızın dışına ittik, izzet ve şerefimizi kaybettik. Dünya üzerinde 1 milyar 800 milyon Müslüman var. Bir mahalle kadar hükmümüz yok. Halbuki yeraltı zenginlikleri bizim elimizde. Genç bir nüfus var İslam ümmetinde. Fakat itibar edilmiyor, değer verilmiyor. Bir mahalle kadar dünyada hükmümüz yok İslam ümmeti olarak.
Kur'an ile değerli kardeşlerim tekrar izzet ve şeref kazanacağız. Kur'an ile ayağa kalkacağız. Kur'ani değerlerle Kur'an'ı hayatımızın merkezine alacağız.